Geçelim. Şimdi bence CapCut'ın en iyi yaptığı şeylerden biri arka plan temizliği. Arka plan temizliğinde Auto Removal'ı seçebilirsiniz. Burada direkt Auto Removal dediğinizde abi mükemmel hızlı biçimde arka plan temizliğini yapıyor. Gerçekten inanılmaz yani. Hakikaten bu özelliğini çok seviyorum. Bir de custom hali var. Custom halinde de normal böyle saçı seçip buradan mesela kişimizi seçebiliriz. Sonrasında işte size'ı ayarlayabilirsiniz. Saç ayarlamak isterseniz burada çizdiğiniz şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Apply dediğinizde de yine aynı şekilde seçtiğiniz şeyi burada arka plan temizliğini yapıyor. Mükemmel. Ve bunu saniyeler içinde yapıyor. Gerçekten inanılmaz iyi yapıyor yani. Bir de aynı videoyu mesela After Effects'e attık. After Effects'te nasıl yapıyoruz? Geliyoruz buradan Roto Brush'ı açıyoruz ve videomuza da iki kere tıklayalım. Roto Brush'ın da normal brush'ını mesela büyüttük. Aynı şekil buradan geldim, etrafı seçtim. Aynı şekil. Bak seçimi yaptı. Bak seçimi aslında daha kötü yaptı. Çünkü mesela CapCut buraları daha kusursuz almıştı. Ama hemen ufak tefek ayarlarla düzeltiyoruz. Peki burada daha kötü yapıyorsa bizim buradaki avantajımız ne? İşte buradaki avantaj daha önce videomda da bahsetmiştim. Başka şeylerden de bahsedeceğim. Buradaki Refine Edge Tool. Refine Edge Tool'u böyle saçınızın etrafında gezdirdiğinizde bak buradaki saç tellerine kadar ufak telleri melleri her şeyi ayarlıyor. Hatta buradan köşeden çok ufak şekilde hepsini yaptık. Mesela saçın etrafını dizdik. Geliyoruz videonun arkasına, bak gördüğün gibi saç tellerini de ayırmış oldu. Bununla da bitmiyor bu arada. Geliyorsun abi, freeze diyorsun. Bak kaç saniyede yapıyor bu işi? üç, dört, beş, bak görüyor musun? Daha yüzde ikide. Yani bu işlemi on beş saniyelik bir işlemi belki birkaç dakikada trackleyecek. Ama CapCut bunu mükemmel hızlı yapmıştı. After Effects'in buradaki farkı ne oluyor? İşte burada Refine Edge bölümü var. Mesela bak Refine Edge bölümünde kontrastla oynayabiliyorsun. Feather'la oynayabiliyorsun. Mesela bak bu şekilde çok minik bir feather, yani yumuşak geçiş verebilirsin. Kontrastı artırıp saç tellerini daha net görebilirsin. Genel rotobrush'ın ayarlarıyla oynayabilirsin. Mesela bak burada yaklaşalım mesela. Köşeleri görüyorsun değil mi? Burada mesela feather verebilirsin köşelere. Daha yuvarlıyor. Yani aslında bir film yapımcısı için çok önemli ama sizin için çok da önemli olmayacak bütün böyle detay ayarlar burada mevcut. CapCut inanılmaz hızlı yapıyor ama After Effects'te daha kusursuz yapıyor.